Ben protestoya inanırım. Yani bu bence bir güçtür. İnsanların boykot etmesi bir güçtür. O yüzden Özgür Özel'in bu protesto çağrısı bence boş bir şey değildir. Dileyen yapar. Kimseyi zorlayamazsın, kimseye yap diye baskı yapamazsın ama isteyeni yapabileceği bir şeydir. Ben kendi hayatımda da zaten bunu her zaman uygularım. Yani gıcık olduğum şeylerin ürünlerini almam kardeşim. Ha, fare daha küsmüş, daha haber olmuş o ayrı ama bazen fareler çok olursa o zaman daha biraz problem yaşayabilir. Merkez medyayı protesto çağrısı ise son derece manasız. Çünkü Türkiye'de bir merkez medya diye bir şey yok zaten. Özgür Bey'in merkez medya dediği şey zaten vatandaş tarafından çoktan protesto edildi. Yani siyasetçiler birkaç siyasetçi dışında ya da bir avuç siyasetçi dışında bu merkez medya denen soytarılığı protesto etmeyen kimse yok. Bugün Türkiye'nin en çok sattığını söyleyen şey hariç, Sözcü hariç en çok sattığını söyleyen gazetesi yirmi yirmi beş bin satıyor. O kadar bile satmıyor. Yani amiral vapuru, amiral kayığı, amiral sandalı, amiral takası ne halt derse de dediğin gazete yirmi bin satıyor kardeşim. Çok havalı hafta sonu gazeteleri dokuz on bin satıyor. E gazete, insanlar artık gazete mazete okumuyor. Hayat başka bir yerde. Dün burada canlı yayın yaptık. Bizi yaklaşık bir milyon kişi izledi değil mi o yayın sırasında?
Şu an geçti biraz.
Geçmiş midir? Şimdi geçmiştir. Yayın sırası bir milyon kişi izledi, canlı yayın sırasında. Aynı saatlerde merkez medyada da yayınlar vardı. Bana söyler misin onları izleyen kaç kişi? Sende rakamlar vardır.
Çok düşüktü Fatih Bey. Yani daha bile düşük.
Bizim beşte birimiz
Hatta anlık izleyici seksen beş doksan binlere geldiğinde merkez medya dediğimiz medyalarda bin beş yüz iki bin.
iki binler. Yani ellide biri neredeyse.
Hatta yüzde biri bile diyebilirsin.
Yüzde biri bile diyebiliriz.